Barış Alper'in pozisyonunu tahlil ediyoruz arkadaşlar. Bakın durdur görüntüyü, durdur görüntüyü önce, durdur. İrfan Can Kahveci'nin tahriğini gördünüz değil mi? Barış İrfan Can Kahveci'yi muhataba almayınca şimdi bak sarı civcive bak, sarı civcive, durdur görüntüyü. Sarı civciv küfürlere başladı, bakın orada bir civciv. Mourinho sert bir bakış atıyor. İrfan Can Kahveci'ye bak arkada. Ve Mert Hakan Yandaş çıktı ortaya. Şimdi bakın, bakın iyi bakın. Şimdi bakın sarı civciv küfür etti. Sarı civciv küfür edince bakın olanlara. Sarı civciv kaçtı. Bak Mert Hakan yapma diyor bak göya. Niye bak şimdi bak durdur görüntüyü, durdur. Fenerbahçe'nin iki metrelik bir fedaisi var bak şuradaki kel arkadaş. Bu dövecek. Barış Alper'i dövmeye geldi şimdi, tamam mı? Bak iyi izle. Ya Mert Hakan tutuyor, bu adam gelsin dövsün diye. Galatasaraylı oyuncular yıldırım gibi koşunca kel arkadaş Barış güvercini kesildi. Bakın dokunmayın.